Herkese selamlar. Bugün iki tane şarjlı süpürge inceleyeceğiz. İkisi de House marka pratik. İkisi de BİM'den e, alınma. E, birisinin, şunun, küçük olanın bin e, P A gücünde e, çekim kuvveti var ve iki adet A A pille çalışmakta. Hızlıca konuya girdim. E, devam ediyorum. Bu da e, altı bin P A gücünde yüz yirmi watt iki bin e, miliamper e, bataryası var. Kablosuz bir e, şarjlı süpürge. İkisinin de incelemesini yapacağız. Sırasıyla çok hızlısından e, ürün açılışına başlayalım. Ürünleri daha hiç açmadım bu arada. İlk defa e, deneyeceğim. Alalı bu arada bunu e, birkaç aydan fazla oluyor. Birkaç aydır fiyatı sabit. yüz lira civarlarında. Hemen hızlıca kutusundan çıkartalım. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle sanırsam. Biraz garip geldi. Şöyle de bir koruma kılıfı mevcut içerisinde. Şöyle gövde kısmından açılıyor. Bunları nereye topluyor emin değilim. Çıt diye oturuyor. Bu da büyük ihtimal açmak için. Çok basit bir yapıya sahip. On off direkt piller. Pillerini takalım. Gerçekten bayağı basitmiş. Oturtturduk ve bitti. On off burada. Evet, şurasını bir pervane dönüyor. Çevreye güzel bir hava sirkülasyonu var fakat çekim gücüne birazdan bakalım. Nasıl bir çekim gücünün olduğunu. Şöyle içerisinden bir e, toz fırçası çıktı. Şöyle kenara alalım. Evet. Şarjlı e, süpürgeye geçelim. Söylediğim gibi altı bin P A, evet, çekiş gücüne sahip. Şu tarzda gösterebilirim sizlere.
U S B şarj kablosu, HEPA filtre vesaireden bahsetmiş ürün. İçerik olarak dört adet toplamda içeriğinden çıkan ürün var. Teknik bilgileri iki bin miliamper söylemiştim. Bataryası var. Dolum süresi üç saat olarak göstermiş. yirmi dakika. Ben daha bu ürünü söylediğim gibi hiç açmadım. Ee, içerisinde ne kadar bir e, boşluk var, ne kadar çalıştırabiliriz bilmiyorum. Deneyeceğiz. House marka bu arada evimde birçok şey var. Evet, kutu içeriği şu an boş. Bütün hepsi masada. <clears throat> Şimdiye kadar hiç memnun kalmadığım bir marka e, olmadı. Başlıklar burada. İyi, başlıklarını biraz daha kısa bekliyordum. Uzun geldi. Bu güzel bir şey. Şöyle bir başlığı var. Zaten en çok istediğim böyle bir başlık. Keşke e, üfürme kuvveti de olsaydı. Hem üfleyip hem çekebilen. Kullanım kılavuzu geldi. Çalıştırma, hazne boşaltma vesaire yapamadığımız durumda bakarız. Şarj aleti geldi. Şöyle büyük bir şarj aleti var. Yani data kablosu gibi. Şimdi şöyle alalım. Ee, üründe inşallah şarj vardır biraz. Ürün şu şekilde. Zaten şurada da biraz minik tozlar var, pislikler var. Hazır onları da küçükle e, almayı deneyebiliriz. Şimdi şöyle içeriğine bakalım öncelikle. Büyük ihtimal bu çıkıyordur. Evet, filtresi burada. Hazne burada. E, vakum geldiği zaman şu şekilde göstereyim. Şöyle açıyor. Şunu şöyle takalım. Onun haricinde motor kısmı içeride zaten. Şöyle bir çalışmasın diye bir koruma e, plastiği eklemişler. Yani fena değil çekimi. Öncelikle küçük olanın çekimini göstereyim. Şuradaki küçüklerle, çünkü bin P değerinde bir gücü var. bin P da çok güçlü bir şey değil. Şurada ufak tefek birkaç pislik var. Eren abi sen bir şöyle gel.
Şimdi gördüğünüz gibi eh, fena değil. Birazcık modemimizin üzeri tozlu. Umarım görünüyordur. Yani bir nevi diyebiliriz buna. Yere birkaç pislik atıp deneyebiliriz veya şöyle deneyebilirim. Yani eh iştelik bir e, durum var. Bunu farklı bir yerde daha yine deneyelim video bitmeden önce. Eren abi yerini alalım. Şimdi önceliğimiz e, kablosuz olan, çünkü e, tamamen bilgisayar temizliği için, yani fan temizliği üzerinden temizliği için almıştım. Şu an güçlü görünüyor. Sonuçta onun e, küçük olanın altı katı e, gücünde. Şöyle bir başlık var. Şunu şöyle koyalım. Bir de şöyle bir başlık. Yani bu da şimdi uzunluk yönünden umarım birbirinin e, gücünü, aslında bunlar biraz daha kısa olsa daha mantıklıymış sanırsam. Yani şuradan güzel bir hava üflüyor ama yani bu güçlü havaya rağmen ön tarafa pek bir güç e, alamadım. Bilgisayarların fanını da denemek lazım tabi. Rahat anlayabilmek için. Öncelikle şöyle bir M D F e, parçası buldum. Üzeri bayağı tozlu göründüğü gibi. Bununla bir almayı deneyeceğim. Yani görüldüğü gibi bir performansı var. Bunu kaldıralım. Yani büyük ihtimal bunu pek kullanmam. Anca böyle çekirdek, kola vesaire bir şeyler yer içerken böyle masanın üzerine e, ufak tefek kırıntı döküldüğü zaman bakabilirim. Büyüğü şu an bilgisayarın üzerinde e, manyetik e, kablolama için, yani manyetik e, ne deniyorsa artık toz filtresinin üzerinde deneyeceğim. Herhangi bir su tutmadan ve biraz fanlara tutmayı düşünüyorum. Daha sonrası için bakacağım. Farklı bir yerler için.
Bahsettiğim e, manyetik hava filtresi hemen cihazın üzerinde olan Game Power'cı arkadaşlar bilir. Şöyle bir hava filtresi. Bunu bir ayarlayalım, çekmeyi deneyelim hemen. Yakın zamanda temizlememiştim. Şu bu arada biraz kafamı kurcaladı. Yani kitapçığından, heh, kitapçığından baktığımda şu parça ayrı görünüyordu. Gerçekten de ayrıymış. Ee, şunu ayırabiliriz sanırsam. Daha e, kısa olur. Şu ayrılıyor mu? Bu ayrılmıyor. Evet, bu da bununla e, uyumlu değil. Bu biraz mantıksız olmuş. Bu buraya direkt sonuçta uymayacak. Her halükarda e, bunu takmam gerekiyor. Böyle yapınca da çok güç geleceğini zannetmiyorum ama bir deneyelim. Şöyle bir koyalım. Gördüğünüz gibi bir düz çekmeyi deneyelim. Şöyle bir şey aktarabilirim. Muazzam bir hava üflüyor şu hava kanallarından ve acayip serinletiyor. Güçlü bir cihaz. Sadece bu kadar boyutta olunca gücü kesildiğine inanıyorum. Çünkü şu şekilde gücü gayet iyi. Bilmiyorum, böyle çekmez sanırsam ama işte böyle de herhangi bir etkisi olmaz. Cihazda biraz ısınma oldu şu bölgede. Bunları bilgisayarın içine sokmak mantıklı mı değil mi şu an? Pek anlayamadım. Pek güvenemedim. Şöyle biraz yaklaştırmayı deneyelim telefonumuzu. Bilgisayarın gerçekten temizlenmeye ihtiyacı var. Sırf onun için almıştım. İş görür diye düşünüyorum hala. Söylediğim gibi şu biraz uzun. Uzun olması aslında bence fena değil. Fakat gereksiz bir uzunluğu var. Yani en azından bunu kısaltmak için bu buraya oturmalıydı yani. Bence hiç yoktan böyle bir şey olmalıydı. Şöyle yana alalım.
Ekran kartının üzeri görüyorsunuz ve fanları görebiliyorsunuz. Bir deneyelim. En azından parlayacak mı? Şöyle biraz parlaklığı ayarlayalım. Yani eğer bu ürünü alırsanız benim yaptığım şekilde temizlemeyin. İlla ki bilgisayarınıza hasar verebilir. Altta küçük e, girişler mevcut çünkü. Ben sadece üzerinden bir üzerinden bir e, çekim yapıyorum. Daha sonrasında bunları zaten e, çıkarıp öyle temizleyeceğim. Oh, gerçekten güzel bir serinleticiliği var. Bir de şu e, üzerini e, göstereyim sizlere. Şarjı bitti. Ömrü bu kadarmış. Söylediğim gibi yeni çıkarttım. Ne kadar süredir e, satışta olduğunu bilmiyorum. Evet, tamamen bitti. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Evet, ürünlerimiz bu kadardı. Bir sonraki ürün inceleme videosunda görüşürüz. Tahmin ettiğiniz veya sormak istediğiniz bir şey varsa, farklı bir ürün tahmininde veya istediğiniz bir ürün, eğer ki bende varsa incelemesini sağlarım. Ürünlerin incelemesini hemen sağlamıyorum. İncelemem gereken birçok sayıda ürün var şu an. Elimde olan bir ürün varsa istekte bulunabilirsiniz video için. Ben de bunun videosunu çekerim. House marka e, süpürgelerle ilgili de ne takılırsa aklınıza sorabilirsiniz. Alınır alınmaz. Herkesin kişisel tercihi fakat e, tam şarjdan sonra e, görmeli ve bütün e, şu ekipmanları söktükten sonra e, karar verebilirim. Ekipmanların hepsini sökerim, e, fanları. E, daha sonrasında şarjını doldurup temizlerim. Beni tatmin ederse kalır. Beni tatmin etmezse büyük ihtimal geri veririm. İnşallah şarjı bittiği için e, kapanmıştır.
Son olarak diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi seyirler şimdiden.